Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ranzadan başka bir yatağa atlayacağım. Bakalım nasıl olacak. Alanur da yanımda, bakalım. Şimdi de ben atlayayım. Sen. Oy. <laughs> Ben şuradan bir çıkayım.
Evet arkadaşlar, Yaren de çıktı.
Evet arkadaşlar, şimdi atlayacağız.
Ama o kadar da korkunç değil.
Evet, korkunç değil ama şu anda yukarıdan atlıyorum.
Atlaması çok korkunç. Şimdi
Ee, ben Alanur kamerayla atlasın bir kere.
tamam. Ben bayağı bir zor çıkmak. Şimdi oturarak yine atlayayım. Ayakta atlarsam telefon düşebilir. Arkadaşlar çok komik.
Şimdi ben atlayayım.
Evet.
Evet, bakalım. Şimdi atlayalım.
Şimdi atlayalım.
Eh, çok zor buraya çıkmak ya benim için. Bir de ben birazcık kiloluyum galiba. Şimdi şu lambayı görüyorsunuz. Alanur buradan böyle gözüküyor. <laughs> Şimdi buradan böyle atlayacağım.
Aslında aşağıdan çok...
Evet arkadaşlar, atlıyorum.
Evet arkadaşlar.
Bakalım nasıl olacak. Ee, çok korkunç şu anda. Şu anda aşağıyı görüyorum. Bir, iki, üç.
Evet.
Arkadaşlar süperdi.
Evet. Kanal.
Şimdi de bir e, şey yapacağım. Ayanur'la atlamayı deneyeceğim ikimiz.
Tamam.
Bir ben çıkarayım şeyi.
Tamam, kamerayı sen çıkar.
Hadi bakalım. Aloş'la bir atlama yapalım.
Oturarak atlayalım.